Azem kardeş, Azem kardeş, Yüce Allah kullarını ulaşacağı hedeflere varabilmesi için ihanetlerle, vefasızların duruşuyla, namkörlüklerle pişirirmiş. İşte o zaman kutsal kitabında bizlere anlattığı gibi şeytanın ben andolsun ki tüm insanları yoldan çıkaracağım sözüne şöyle bir cevap verilmiş. Ey şeytan, sen tüm insanları yoldan çıkaracağını söylersin. Ancak bazı kullar vardır ki onlar benim korumam altındadır. Onlar benim himayem altındadır. Sen onlara hiçbir şey yapamazsın. Azem kardeş, bana bir tane çok değerli büyüğüm, çok değerli hem dindar hem Atatürkçü, çok değerli bir akademisyen büyüğüm şöyle söylemişti. Sedat Bey kardeşim, Reis Bey kardeşim, sen çektiğin vefasızlıklara, ihanetlere, sıkıntılara asla üzülme. Eğer ki bir gün sen de o çok az sayıdaki şanslı insandan biri olmak istiyorsan, Yüce Allah'ın korumasındaki insanlardan biri olmak istiyorsan, Yüce Allah bu özel kullarını ihanetlerle, hainliklerle pişirir demişti. Azem kardeş, bugün Aşure günü. Bugün Hazreti Ali Efendimizin Kerbela'da uğramış olduğu ihanetin günü. Bugün çok daha enteresan 30 Ağustos Zafer Bayramı. Türklerin üzerine örtülmek istenen çelik ağı yırttığı zamanın günü. Azem kardeş, bugün hem 30 Ağustos'u kutlarken hem de Aşure gününü kutluyoruz. Hazreti Ali Efendimiz'e yapılan bu namussuzluğu kutluyoruz. Kutluyoruz derken yanlış oldu. Ah ile anıyoruz. Ona yapılan ihaneti vicdanımızda, kalbimizde yara olarak anıyoruz. 30 Ağustos'ta da Zulme uğramış olan, ihanete uğramış olan Anadolu'daki Türklerin tüm hepsinin çekmiş olduğu sıkıntıların sona ermesine sebep olan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın bugün kutlamasını yapıyoruz. Bir tarafta matem olurken bir tarafta da zafer kutluyoruz. İşte Yüce Türk milletinin Azem Kardeş en büyük özelliği budur. Matemi de, zaferi de, şerefi de, hüznü de aynı anda kutlayabilmesidir. Azem Kardeş, işte biz böyle bir tarihten geliyoruz. De Allah'a emanet ol Azem Kardeş.